Her yıl 1 milyon civarındaki ziyaretçisiyle, ulusal ve uluslararası yüzlerce katılımcısıyla kentimiz 94 yıldır bu fuara gururla ev sahipliği yapıyor. Bu sene onur konuğu ülkemiz Bosna Hersek, Tuzla, Starigrad ve Centar belediyeleriyle ve ticaret odaları ve kültür kurumlarıyla aramızdalar. Gastronomiden el sanatlarına, kültürel ürünlerden kent tanıtımına kadar Bosna Hersek kültürü burada bizlerle olacak. Ayrıca Fransa, Fil Dişi sahilleri, Hindistan, Ukrayna, Kamboçya gibi ülkeler de burada yerlerini alıyorlar. İtalya'dan Tamburi del Vesuvio müzik grubu performans sergileyerek fuarımıza katılacak ve önümüzdeki günlerde Balkan 40 üyesi ülkelerin belediye başkanları, üst düzey yerel yöneticileri de fuarımızda misafir olacak. Kültür sanat programlarımız her zamanki gibi çok canlı olacak. Konserler, tiyatro oyunları, uluslararası sokak gösterileri, dijital sergiler, Atatürk Açık Hava Tiyatrosu etkinlikleri gibi her yaştan, ilgi alanında her insana hitap eden pek çok faaliyete ev sahipliği yapacağız. Özel etkinlikler, neşeli buluşmalar, gerçekten çok özel olduğuna inandığımız sergilerimiz ve yeni açtığımız, uzun süredir kapalı olan Göl Gazinosu gibi bazı alanlarımız bu sene fuarla birlikte sizlerle buluşacak. İzmir Fuarı İzmir'e dünyanın yeniliklerini taşıdı. Dostluğun, barışın, eğlencenin, coşkunun yanında. Ve bugün de yeni çağın, içinde bulunduğumuz yılların fuarcılık anlayışını bilerek, onun farkında olarak kendine yeni roller, yeni kimlikler kazandırmaya çalışıyor. Bizim değişmeyen şeyimiz fuarımızın bir buluşma alanı olması.
Biz iyiliği, dostluğu, barışı, umudu bir araya gelerek kurabileceğimizi düşünüyoruz. Ne güzel ki burada hem şehir olarak hem Türkiye'den katılan konuklarla ama bir o kadar da önemlisi uluslararası konuklarımızla birlikte burada sadece ticaret konuşmuyoruz, sadece turizm konuşmuyoruz, sadece ülkelerimizin ürünlerini tanımıyoruz ama aynı zamanda dostluğu, neşeyi, coşkuyu bir arada paylaşıyoruz.
Değerli konuklar, milletimizin bağımsızlık yolculuğunda bir dönüm noktası olan 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 103. Yıl dönümünü ve ile Anadolu'nun ebediyen Türk yurdu olduğunu tescil eden Malazgirt Zaferi'nin 954. Yıl dönümünü idrak ettiğimiz bu günlerde böylesine köklü bir fuarı düzenleyerek bayramlarımıza ayrı bir heyecan ve coşku katma imkanına kavuşuyoruz. Bu zaferler yalnızca bir askeri başarı değil, aynı zamanda milletimizin birlik, beraberlik ve inançla neleri başarabileceğinin en güçlü kanıtı. Ulu Önder'in "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" emrini verdiği Büyük Taarruz'un nihai zaferi 9 Eylül 1922'de İzmir'in kurtuluşu ile taçlanmıştır. İzmir bu yönüyle her Türk evladının kalbinde ayrı bir sevgiye ve öneme sahip. Dünya ekonomisinde belirsizliklerin zirveye ulaştığı, güç dengelerinin hızlı değişim gösterdiği, üretim ve tedarik zincirlerinin derinden etkilendiği bir dönemden geçiyoruz. Böylesine bir dönemde Türkiye olarak küresel diplomasinin merkezinde kendini konumlandıran ve bölgesel işbirliği ve dayanışmayı önceliklendiren bir duruş sergiliyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu tür zorlu dönemlerden ülkemizi ekonomik anlamda en avantajlı olarak çıkarmanın yegane yolu yakın coğrafyamız ve hedef ülkelerimiz başta olmak üzere ülkemizin ticari ve ekonomik ilişkilerini daha da geliştirmekten geçiyor. Nitekim izlediğimiz başarılı politikaların katkısıyla ekonomimiz büyüme performansını 19 çeyrektir başarıyla sürdürürken milli gelirde 1,3 trilyon doları aşan bir düzeye eriştik. Ekonomimizin lokomotifi ihracat tarafında da dünya ticaretindeki tüm yavaşlamaya ve resesyon risklerine karşı artış eğilimini sürdürüyoruz. Mal ihracatımız Temmuz ayı itibariyle 270 milyar dolar ile tarihi bir seviyeye ulaştı.
Hizmet ihracatımız ise rekorlarına bir yenisini ekleyerek Haziran ayı itibariyle yıllıklandırılmış bazda 117 milyar 700 milyon dolar seviyesine yükseldi. Yıl sonunda mal ve hizmet ihracatı toplamımız 390 milyar doları aşan bir rakama ulaşacak. Mal ve hizmet ihracatındaki bu katkının etkisiyle 2023 yılı Mayıs ayında 55 milyar 100 milyon dolar olan cari işlemler açığı sonraki aylarda önemli oranda azalarak 2025 Haziran ayı itibariyle yıllıklandırılmış olarak 18 milyar 900 milyon dolara kadar geriledi. İzmir Fuarımız da bu çabalarımızın en güzel örneklerinden birini oluşturuyor. Fuarımızın etki alanını her geçen yıl daha da artırarak gerçekleştirmesi İzmir'in dünya ticareti açısından taşıdığı önemi de hepimize açıkça gösteriyor. Değerli konuklar, güzel İzmir'imizi her alanda hak ettiği konuma ulaştırmak adına Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son 22 yılda çok önemli adımlar gerçekleştirdik. Sanayiden tarıma, turizmden sağlığa, ulaştırmadan enerjiye birçok alanda hükümetlerimizce son 22 yılda yapılan kritik yatırımların değeri günümüz rakamlarıyla 1 trilyon 275 milyar liraya ulaştı. Bizler de bakanlık olarak İzmir'in bu gelişiminde üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmek adına tüm imkanlarımızla ve var gücümüzle çalışıyoruz. Bu kapsamda İzmirli firmalarımıza bakanlığımızca geçen yıl 1 milyar 200 milyon TL kaynak sağlarken sadece bu yıl sağlanan destek tutarı ise 687 milyon TL'ye ulaştı. 2024 yılında gerçekleştirdiği yaklaşık 24 milyar dolarlık ihracat ile İzmir, ülkemiz sanayisinin ve ticaretinin ana damarlarından birini oluşturuyor. Ege bölgemizin incisi, göz bebeğimiz İzmir'imizi köklü sanayi ve ticaret geleneğinden güç alarak daha fazla üreten, daha fazla ihraç eden ve ülkemize daha fazla katma değer sağlayan bir konuma ulaştırmak için kararlıyız. Nitekim tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan bu topraklar dünyaya ticareti öğreten, ticaret yoluyla da bölgesine barış ve istikrar getiren bir özelliğe de sahip. 2 gün önce Şam'da Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat ve Suriye Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Eşşara'nın katılımıyla 62. Şam Uluslararası Fuarı'nın açılışını gerçekleştirdik. Orada da gördük ki insanlar yaşadıkları her türlü zorluğa rağmen ticaretle ve işbirliğiyle geleceğe umut dolu bakabiliyorlar. İzmir Fuarımız da tüm bölgesinde ticari işbirliğine ışık tutan, geçmişinden aldığı güçle ülkemizi geleceğe taşıyan ve bölgemizdeki diğer kadim şehirlere bu özellikleriyle örnek olan bir işlev görmeye hala devam ediyor.
Kıymetli konuklar, bu yılki sloganımız "Fuar şehrin kalbindedir." Gerçekten de İzmir yalnızca Ege'nin değil, bölgenin fuarcılık kültürünün kalbinin attığı şehirdir. Ülkemizin fuarcılık serüvenini başlatan, yıllardır sayısız ilklere imza atan ve bugün halen dünyanın en köklü